Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün Haylou G T bir Plus kablosuz kulaklığının hem kutusunu açacağız hem içini inceleyeceğiz. Önce kutu açılışıyla başlayalım.
Haylou G T bir Plus modelimiz elimizde ve kutumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada G T bir Plus yazıyor. Ee, bu cihazın en önemli özelliklerinden biri Qualcomm işlemciyle çalışması. Haylou Xiaomi'nin bir kardeşi, kardeş firması bildiğim kadarıyla. Ve ürün bizi selamlıyor küçük bir kutuyla birlikte. Ufacık tefecik bir kutusu var. Kutuda başka neler var diye baktığımız zaman burada da şunu atalım kenara. Normal mini U S B bir tarafı, bir tarafında normal büyük U S B'lerden. Herkesin kulak içi boyutu aynı olmadığı için Haylou demiş ki biz bunlara farklı farklı kulak içi silikonlar gönderelim. Kiminin kulağın içi büyük, kimininki küçük. Bunları takarlar işte. Hangisi bu kulakları nasılsa ona göre taksınlar diye de kulak içi silikon göndermişler. Evet, şöyle bir koruma bandıyla geliyor. Biz bu koruma bandını açalım. Şuradan açınız diye de göstermiş. Görüyorsunuz kutunun üstünde bir Haylou logosu ve yazısı var. Çok küçük. Bak elimde de ne kadar küçük olduğunu anlayabilirsiniz kutusunun. Hafif de. Arka tarafında mini U S B girişi mevcut. Hemen yanında küçücük bir delik var. Bu delikten de şarj olurken kırmızı renkte ışık yanıyor. Dınınını. Gördüğünüz gibi iki adet birbirinden bağımsız çalışabilen Qualcomm'lu kulaklığımız var. Şunları da şöyle bir çıkartalım. Gözüksün. Küçücük fıçıcık oldukları için elinizden kaçabilirler. Üstünde standart silikonlarla geliyor. Arkası ufaktan bir tombulluk var ama o kulağınıza girdiğinde zaten tam o kulağınızın yapısına göre olduğu için çok fazla bir çıkıntı oluşturmuyor. Şuralarda mıknatıslıdır. Hemen görün. Hop diye kapıyor zaten. Kutunun kalitesi e, böyle aşırı böyle bir e, şey değil. Hani mat duruyor. Güzel şık bir görüntüsü var ama hafif. Hani hafif olsun küçük olsun cebimizde kolay taşıyalım diye düşünmüşler ama Haylou'daki arkadaşlar. Yani kutunun üstüne hafiften bir otursak yanlışlıkla çatırt edebilecekmiş gibi bir hissiyat var açıkçası. Evet, şu an her iki kulaklıkta da ses var. Mesela bastık. Şu an durdu.
Bir kere basınca, tekrar bir kere basınca devam etti. Buna iki kere basarsak bir sonraki şarkıya, buna iki kere basarsak bir önceki şarkıya geçiyor. İki kere basıyorum. Gördüğünüz gibi bir sonraki şarkıya geçti. Dokunmatikleri çok hassas. Pıt pıt hemen alıyor. Şu an bir sonraki şarkıya geçti.
Kutusunu açtığımız haylou G T bir Plus'ın şimdi bir de içeriğini inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi mini minnacık kulaklıkları elimde görüyorsunuz. Haylou G T bir Plus kulaklıklarının diğer Haylou kulaklıklarından en büyük farkı işlemcisi Qualcomm. Qualcomm üç bin yirmi e, çipi içinde mevcut ve ayrıca A P T X ses kodeğine sahip, böylece daha kaliteli sesleri duymanızı sağlıyor. Bluetooth beş sıfır ile desteklenen bu kulaklıklar her biri dört gram ağırlığa sahip. Sadece saklama ve şarj kutusunun kapasitesi üç yüz on miliamper. Kulaklıklar da kırk üç miliamper olarak geliyor. Toplamda ikisini aynı anda kullandığınızda beş saate kadar kullanım ömrü vaat ediyor haylou G T bir Plus. Ayrıca kulaklıkta tek tek kullanırım ve kulaklığa koyar şarj eder devam ederim diyorsanız bu seti bir kere full şarj ettikten sonra toplamda da diyor ki ben size on sekiz saat kullanım ömrü sunarım diyor kutuyla, kutusuyla beraber şarj etmeye devam edersen. Yakın çekimlerde de göreceğiniz üzere kulaklıkların gayet kibar bir tasarımı var. Kulağınıza aşağı doğru akan bir yapısı yok. AirPods'larda olduğu gibi. Daha böyle derli toplu ve kulakta kibar bir görüntüye, estetik bir görüntüye ve çıkıntısı olmayan bir tasarıma sahip. Bu da hani kullanım kolaylığı sağlıyor. Yani herhangi bir spor yaparken ve hareket halindeyken kulaklıklarınız kulağınızdan düşmüyor. Tabii bunun içinden üç adet de silikon e, ucu çıkıyor. Kulağınızın yapısına göre onu değiştirip kullanıp tam kulağınıza denk gelecek şekilde yaptığınız zaman herhangi bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Şimdi bu kulaklığın I P X beş su ve tere karşı dayanıklılık sertifikası var. Dediğim gibi spor yaparken terlerseniz herhangi bir o ıslanmadan, nemlenmeden etkilenmiyor. Tabii suya atın demiyorlar. Terlerseniz hafif nemde herhangi bir sıkıntı oluşturmayacağını söylüyorlar. İki kulaklık da ayrı ayrı kullanılabiliyor. Bu ne demek? Bunu bir telefonuma bağladım, bunu da başka bir telefonuma bağladım ve ikisini ayrı ayrı kullanabilirim. Yani konuşma için kullanıyorsanız böyle bir seçeneği mevcut. En büyük özelliklerinden biri de bu zaten. Peki diyeceksiniz ki nasıl ses veriyor? Gayet iyi ses veriyor ama böyle ben çok gürültülü, çok yüksek sesle müzik dinlemeyi seviyorum diyorsanız hemen videoyu kapatabilirsiniz. Ama böyle ben normal insancıl ölçütlerde, seviyelerinde müzik dinleyeceğim diyorsanız bu sizin işinizi günlük görecektir. Yolda giderken otobüste, minibüste, metrobüste müzik dinlemenizi, işte telefondan, tabletten dizi film izlemenizi sağlayacak, sizi tatmin edecek seviyede. Ama dediğim gibi çok profesyonel detayları duyayım, derinlere ineyim, çok yüksek gürültülerde bir müzik ihtiyacım var diyorsanız dediğim gibi daha etkili olan başka markaların modellerine yönelebilirsiniz. Bir soru da şu oluyor genellikle. Kablosuz kulaklık olduğu için seste bir gecikme oluyor mu? Yani gözle görülen bir gecikme olmuyor. Fakat böyle P U B G oynarken silah atışının anlık duymak istiyorsanız bu kulaklık işte bir tık böyle sizi rahatsız edebilir. Yani Böyle saniyenin bilmem kaçta kaçı, kaçta kaçı bilmiyorum. Bulursam bir yere yazarım. Bir gecikmeye sahip. Fakat diyor ki Haylou, eğer oyun oynamak için bu kulaklığı kullanacaksanız diyor, ben size bunun bir üst modeli var diyor, G T bir Pro. Onu alırsanız diyor, onda fark edemeyeceğiniz düzeyde bir gecikme var ve oyun oynarken herhangi bir sesle görüntüyle ses arasında aksama yaşatmayacağım size diyor. O yüzden bunu müzik dinlemelik, film izlemelik alabilirsiniz ama oyun için istiyorsanız G T bir Pro modelini öneriyorum. Dışarıya böyle gürültülü ses veriyor mu dinlerken, hani otobüste minibüste insanları rahatsız eder miyim diye düşünüyorsanız hayır. Yani en son ses seviyesinde bile dışarıya rahatsız edici bir ses gelmiyor. Bu da bir artı. Zaten dediğim gibi aşırı bir yüksek bir ses çıkışı cihazda mevcut değil. Peki bu kulaklıkları nasıl kullanıyorum? Öncelikle müzik dinlerken nasıl sağ ve sol olarak ayrılmış. Şu an ters tutuyorum tabi. Sağa taktım. Solu taktım. Şarkı dinliyorum. Değiştir, durdurmak istiyorum. Bir kere basıyorsun. Bak bir kere dokunuyorsun. Basmatik değil. Yani bazı kulaklıklarda var ya, basıyorsun kulağın içinde göçertiyorsun ki hani alsın bu hissiyatı. Bunda öyle değil. Gayet kibar. Dokunuyorsun duruyor, dokunuyorsun başlıyor. Yani şarkıyı, müziği, filmi durdurmak istiyorsanız bir kere basıyorsunuz duruyor, bir kere basıyorsunuz devam ediyor. Diyelim ki bir sonraki şarkıya geçeceğiz. Sağ kulağa iki kere basarsanız bir sonrakine, sol kulağa iki kere basarsanız bir önceki şarkıya geçiş yapıyor. Arama geldi ne yapacağım diyorsanız iki kere basıyorsunuz, cevaplıyorsunuz. Eğer cevaplamak istemiyorum, reddetmek istiyorum derseniz de iki saniye üç saniye basılı tutuyorsunuz, aramayı o reddediyor. Sol tarafa üç kere pıt pıt yaparsanız asistan, sesli asistan, işte Siri'dir, Google'dır ne varsa onlar e, aktif oluyor. Buyurun dinliyorum sizi diyor. Sesli olarak isteğinizi söyleyebiliyorsunuz. Kutusunun bataryasının ne kadar kaldığını hiçbir şekilde göremiyoruz. E, herhangi bir belirti yok. Herhangi bir uygulamayla bunu da göremiyoruz. Şarj olurken şuradaki küçük bir minik bir led var. Hani ben şarj oluyorum diyor. Kırmızı bir şey ışık yanıyor. Dolduğunda o sönüyor. Onu oradan anlayabiliyoruz. Kulaklıkların e, batarya seviyesinin ne kadar kaldığını ise telefona bağladığınızda orada diyor ki yaklaşık işte elli kaldı, altmış kaldı, kırk kaldı, neyse oradan takip edebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi kutununkini takip edemiyorsunuz. Bu bir eksi olarak düşünülebilir. Eğer ben bununla telefonla konuşmak için bu kulaklıkları almak istiyorum diyorsanız bunun mikrofon kalitesi çok yüksek düzeyde değil. Yani sessiz bir odada ikisini de taktığınızda herhangi bir karşıdaki sizi anlamakta zorluk çekmeyecektir. Çok yüksek bir kalitede de gitmeyecektir. Berrak bir ses yine gitmeyecektir. Fakat dışarıda gürültülü bir ortamdaysanız karşıdaki kişi sizi zor duyma ihtimali var. Yani telefon görüşmelerinde mikrofon performansı çok iyi değil. Yani gürültü, gürültülü ortamlarda çok iyi değil. Eğer kapalı bir odada da sessiz bir ortamdaysanız bununla alakalı bir problem yaşamayacaksınız. Karşıdaki kişiyle rahatça iletişim kuracaksınız. Fakat dışarı ortamda ve gürültülü bir yerdeyseniz burada performans bir hayli düşüyor. Yani karşıdaki kişinin bazen size efendim ne dedin gibi şeyler de duyabilirsiniz. E, anlamamasını sağlayabiliyor.
İki farklı gürültü engelleme özelliği olmasına rağmen bunları yaşayabiliyorsunuz. Dediğim gibi nasıl bir ortam? Bir e, çarşıda böyle gürültülü bir balık pazarında gezerken bir gürültü falan varsa belki hani balıkçının sesi de karışabildiğinden dolayı karşıdaki kişinin sesi sizi anlaması biraz zorlaşabilir. Dediğim gibi ama dizi, müzik, film tarzı şeylerde sizi tatmin edecek bir seviyede kulaklık. Eğer yüksek sesle de müzik dinleyen biriyseniz, yine Haylou modeli düşünüyorsanız da Haylou'nun T on beş modelini size tavsiye edebilirim. Daha yüksek bir müzik keyfi, daha yüksek bir ses kalitesi seviyesi size sunacaktır. Gayet kibar. Kutuyu açtığınızda pıt diye koyduğunuzda magnetleri zaten bunları kapıyor. Kutusunun kalitesinden bahsedecek olursak e, plastik, sert plastik bir malzeme, dayanıklı bir kutu hissiyatı vermiyor. Yani cebimde telefonla, şununla bununla, anahtarla koyarken çizilir ya da üstüne yanlışlıkla oturursanız bu büyük ihtimal çatırt diye kırılır. Benim tahminim o kalitede olduğu görüşünde. Kutuya dikkat edeceksiniz. Yani sağlam bir yerde saklamaya özen gösterin. Yani arka cebinize koyup da üstüne oturursanız kutu gitti. Ayrıca bunu nasıl şarj edeceğim diyorsanız kutusunu e, şurada bir eski tip U S B girişi var. U S B tip C olsa daha çok sevinirdim ben açıkçası. Çünkü şu an her yerde U S B tip C kablolar kullanmaya başladık. Eski tip kabloyu bazen ulan neredeydi bunun kablosu diye aradığın oluyor ama şu anda zor bir durumdayız. Zaten kutunun içinden kablosu çıkıyor. Bakın kablosu dedim. Priz kısmını siz kendiniz halletmeye çalışıyorsunuz. Haylou demiş ki onu zaten bulurlar bir yerden. Kutusu da burada, açtık, inceledik. Evet, bunu tavsiye eder miyim? Ederim. Bu bir reklam mı? Hayır değil. Kendi aldığım ürünü biliyorsunuz. İnceliyorum. Belki çekilişte bundan bir tane veririm size ha. Kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz ilerleyen günlerde belki bir çekiliş neden olmasın. Değil mi? Takipte kalın o yüzden. Benim bu kulaklık hakkında söyleyeceğim şimdilik bu kadar. Bence bir kulaklık için bu kadar konuşmak çok bile. Ben Serhan. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.